Kapitalizmin demin söylediğim o araçları üreterek insan önüne geçmesi dolayısıyla şu anda söylediği şey teknik olarak doğru ama insanlık olarak doğal olarak yanlış. Çünkü insanı yok sayan, yok eden, onu sistemin işleyişi için bir sayısal varlık haline getiren bir yapıdan bahsediyoruz. İnsana sahte cennetler sunan, sahte hayaller sunan bir yapıdan bahsediyoruz. Özellikle bizim yaşantımız açısından baktığımızda seksenli yılların ortasından itibaren bize de satılan bir eğlence dünyasından bahsediyoruz. Yani bir eğlence satın aldık. Bir hayal satıyorlar bize. Bunun adının makine olması, yapay zeka olması vesaire hiç değişmiyor. Adı değişiyor ama fikir hep aynı şekilde devam ediyor. Biz bugün de yeni bir hayal dünyasının içerisinde yaşıyoruz. Bir de üstüne üstlük adı sanal dünya. Yani bunu da artık iyice netleştirmiş durumdalar. Biz buna da ikna olduk. Sanal dünyanın demin söylediğim gibi kötülükleri üzerinden ve iyilikleri üzerinden bir tartışma değil bu. Yani cihazın, aracın, yapılan işin kendisiyle ilgili bir kötülükten bahsetmiyorum. Bunun arkasındaki zihniyetteki sorundan bahsediyorum. O söylediğiniz şey çok önemli. Kapitalizmi insanlığın gelişimi için çok önemli bir motor haline getirdiğini iddia eden yapı. Sonrasında da bugün mesela kapitalizm sürekli istikrarsızlık üretir. Sık sık krizlerle karşılaşırız da diyebiliyor yani. Dolayısıyla bu kendi aralarında aslında çok daha üst düzeyde yaşanan büyük olayların e, akrette olması, bizim üzerimizde meşrulaştırılması için yapılan bir hikaye. Yapay zeka bunun içerisinde herhangi bir yere düşmüş oluyor aslında. <laughs> Hani biz bugün onu yaşadığımız için onu konuşuyoruz. Bu belki bir elli yıl sonra bir başka konuyla, bir başka başlıkla aynı şeyleri konuşuyor olacağız. Eğlence dünyası, hayal dünyası bize gerçekten hayal sattılar. Satın aldık. Bunu satın aldık derken öyle hani şunlar almadı, bunlar aldı, biz dirençliyiz, bize öyle bir dünya yok. Gerçekten satın aldık. Herkes bu akışın içerisinde gidiyor. Bu bir suç da değil, yanlış anlaşılmasın.